Cumhuriyet Halk Partisi'nin seksen dokuzuncu Kuruluş Yıldönümü Cumhuriyet Meydanı'nda bulunan Atatürk heykeline çelenk koyularak kutlandı. Kutlamaya Cumhuriyet Halk Partisi Çanakkale Milletvekilleri Ali Sarıbaş ve Serdar Soydan'ın yanı sıra Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Hamza Karagöz, Merkez İlçe Başkanı Nejat Önder, Çanakkale Belediye Başkan Vekili Muharrem Erkek, Cumhuriyet Halk Partisi İl Kadın Kolları Teşkilatı ve çok sayıda Cumhuriyet Halk Partili katıldı. Cumhuriyet Meydanı'nda bulunan Atatürk heykeline çelenk bırakılmasının ardından bir dakikalık saygı duruşunda bulunuldu.
Hepinizin bildiği gibi bundan seksen dokuz yıl önce Mustafa Kemal ve arkadaşları Ulusal Bağımsızlık Savaşı'nı başlattığı zaman ülkemizin değişik yörelerinde ulusal bağımsızlık için savaşan çeşitli dernekler bir araya gelerek Sivas Kongresi ile birlikte bu da Anadolu Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyetleri adı altında birleştiler.
Saygı duruşunun ardından Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Hamza Karagöz kısa bir açıklama yaptı.
Bu birleşme ve Sivas Kongresi Cumhuriyet Halk Partisi'nin doğuş günüdür. Cumhuriyet Halk Partisi'nin doğuş nedeni özgürlük ve bağımsızlık temelinde doğmuştur. Dün kurulan bir parti değildir. Süreç içerisinde çeşitli saldırılara maruz kalmasına rağmen on iki Eylül faşist cuntasının saldırılarına mağdur kalıp kapatılmasına rağmen Cumhuriyet Halk Partisi ideolojisi, mirası hiçbir zaman bu toplumda yok edilememiştir, edilemeyecektir de. Kimsenin bundan kuşkusu olmasın. Cumhuriyet Halk Partisi var oldukça ulusal bağımsızlığımız, ulusumuzun özgürlüğü her zaman teminat altındadır. Hiçbir şekilde Mustafa Kemal ve arkadaşlarının kurduğu bu çağdaş toplumu geri götürmeye kimsenin gücü yetmeyecektir. Değerli arkadaşlarım, hepinizin bildiği gibi ülkemizin doksan yıllık geçmişinde toplumumuzun bu aşamaya gelmesinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin her zaman imzası olmuştur. Değişik ve dönüş, değişim ve dönüşümlerin altında, devrimci gelişimin altında, değişimin altında her zaman Cumhuriyet Halk Partisi'nin imzası olmuştur. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kuruluşundan tutun, bugüne kadar onun temsil ettiği dönemlerde hiçbir zaman demokrasiden taviz verilmemiştir. İkinci Dünya Savaşı döneminde bile bütün dünya savaş ateşi sararken ülkemizde biz hemen akabinde Cumhuriyet Halk Partisi ile birlikte çoğulcu parti dönemine geçtik. Bu nedenle Cumhuriyet Halk Partisi'nin toplumun hem Cumhuriyete hazırlanışında hem de değişim ve dönüşümünü sağlamasında büyük emekleri olmuştur, olmaya devam ediyordur. Yine Cumhuriyet Halk Partisi'nin hiçbir zaman taviz vermeyeceği, vermediği insan hakları, demokrasi ve özgürlükler konusundaki mücadelesi, doksan yıllık mücadelesi herkesin gözü önündedir.
Sosyal demokrasinin evrensel değerlerin ülkemize taşınmasında Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok büyük emeği olmuştur. Bu değerlerdir ki toplumu ileriye götüren. O anlamda Cumhuriyet Halk Partisi ve onun mirasının savunucuları bizler var oldukça ne A K P'nin bugün uyguladığı karanlık tablonun devamı söz konusudur, ne de bunların başarıya ulaşması söz konusudur. Şu hale bakın, Atatürk ve arkadaşlarının en kaotik dönemde bile barış ve özgürlükten yana olduğu, yurtta sulh, barışta sulh, yurtta sulh, cihanda sulh diye e, tabir ettiğimiz ilkelerinde taviz vermeyen partimizin bugün A K P'nin ülkemizi getirdiği bir duruma bakın. Bütün komşularla kavgalı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin anlayışında komşularla kavga etmek yoktur. Cumhuriyet Halk Partisi'nin anlayışında komşularıyla iyi geçinmek vardır. Toplumla iyi geçinmek vardır. İnsanlıkla iyi geçinmek vardır. Hem ülkemizde hem dünyada insan haklarını savunmak vardır. Bakınız bugün anlayışlara bakın, demokrasiyi savunanlara bakın. Suriye'de demokrasi yok diyorlar. Peki Suudi Arabistan'da var mı? Katar'da var mı? Kadınlar sokakta dolaşamıyor. Atatürk'ün bıraktığı Türkiye bu mudur? Bu zihniyetin en kısa sürede ülkemizin başında gitmesi gerekiyor. Sizler, bizler Cumhuriyet Halk Partisi'nin devrimci mirasçıları olarak ülkemizi yarının güvenli bir toplum haline getirme konusunda kararlıyız. Bu kararlılığımıza kimsenin şüphesi olmasın. Bu inançla hem düşmanın denize döküldüğü, kara savaşlarının son bulduğu İzmir'in kurtuluşu, ülkemizin kurtuluşu hem de partimizin seksen dokuzuncu kuruluş Yıldönümü hepinize kutlu olsun arkadaşlarım.
Cumhuriyet Meydanı'ndaki törenin ardından Cumhuriyet Halk Partisi'nin ikinci başkanı İsmet İnönü'nün heykeline de çelenk koyularak bir dakikalık saygı duruşunda bulunuldu. Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Hamza Karagöz, Şırnak'ta ve Afyonkarahisar'da verilen şehitler nedeniyle Cumhuriyet Halk Partisi'nin seksen dokuzuncu Kuruluş Yıldönümü kutlama etkinliklerinin iptal edildiğini de ifade etti.